Cemal sende kalacak yani bir süre şimdi ha?
Vallahi öyle görünüyor. İstediği kadar kalsın. Keyfi bilir Cemal'imin.
Ya bana da geldi ama Alexandra var diye rahat edemez dedim adam. Geri çevirmek zorunda kaldım. Ayıp olmamıştır inşallah.
Olmaz canım. Niye olsun? Sen de haklısın.
Zor tabii, ne olursa olsun. Taşın, çık evinden, küt diye böyle. Bir anda yani, değil mi?
Sen nereye kaşıyorsun acaba?
Yok canım, ne kaşıması. Öyle lafın gelişi işte.
Neyse yani. Ben de artık Cemal. Kimsenin aklı kalmasın. Güvenli ellerde. Ha, özel gelip görmek isteyen de buyursun gelsin yani. Kapım herkese açık.
Çok fenasın komiserim sen de ya.
Ne dedim canım ben şimdi?
Ya yapmayın işte. Üzülüyor belli ki kız.
Kim? Ezgi mi?
Aa, Ezgi, ayıp bir şey mi söyledim ben? Canını mı sıktım?
Yo. Hem ne dediniz ki ben hiç duymadım.
Hiç mi?
Hiç.
Merkez 45-43, Merkez 45-43.
45-43 dinlemede.
Taksi gaspı konumuna yakınsınız, yer bildiriyorum.
Alalım evet.